Tabii ki biz Halkların Demokratik Partisi'ni emekten yana, özgürlüklerden yana, demokrasiden yana, barıştan yana bir parti olarak görüyoruz. Bütçelerde aslında kaynakların, ülke kaynaklarının hangi sınıflara, hangi amaçlara harcanacağını göstermesi açısından ülkeyi yönetenlerin bir bakış açısının sunulduğu temel manzumeler ki hazırladığınız bu bütçe önerisinin de Halkların Demokratik Partisi'nin ülkeye, topluma, ülke ekonomisine, ülkedeki kaynakların ne şekilde kullanılacağına, kalkınmaya, toplumsal kalkınmaya nedenli hizmet edeceğine yönelik bir temel manifesto niteliğinde görüyoruz. TMMOB da biliyorsunuz kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşu. Kamu yararına, biz kamu kelimesinden bu ülkede yaşayan ülke halkını anlıyoruz. Soyut bir kamudan, devletten ziyade halkın, umumun genel çıkarlarına hizmet eden bir kurum olarak adlandırıyoruz kendimizi ve temsil ettiğimiz mesleğin gereklerini de, almış olduğumuz eğitimin gereklerini de daha iyi bir yaşam, barış içerisinde bir yaşam, özgürlükçü bir yaşam.
Tabii ziyaretimizin amacı bir program çerçevesinde belirlediğimiz görüşmeleri yürütmekti. Bu programın adı da Halka Bütçe idi. Halka Bütçe çerçevesinde çeşitli kuruluşlarla ve toplum kesimleriyle görüşmeler yapıyoruz. Hem görüşlerimizi aktarıyoruz ama daha çok görüşlerini almak istiyoruz. Biliyorsunuz bu halka bütçe içerik itibariyle değil, aynı zamanda yapılış süreci itibariyle de halka dayanırsa ancak bir anlam ifade eder. Biz halka bütçe dediğimizde hem içeriğinin hem yapılış sürecinin halka dayanması gerektiğini kastediyoruz. Yapılış süreci maalesef halka dayandırılmıyor. Halka dayanabilmesi için katılım yollarının, bütçe yapım sürecine katılım yollarının açık tutulması ve güvencede olması gerekiyor. Ama maalesef en temel kuruluşlara bile bu imkan tanınmıyor. Biraz önce sevgili başkan da söyledi. TMMOB gibi 102 meslek alanını kapsayan, dolayısıyla ülkedeki her yaşam alanına dokunan bir kuruluş bile Bütçenin komisyondaki görüşme sürecine dahil edilmiyor. Arkadaşlarımız, Bütçe Plan Komisyonu'ndaki arkadaşlarımız özellikle meslek örgütlerinin, emek örgütlerinin komisyondaki çalışmalara katılmasını sağlamak üzere önergeler verdiler. Fakat bu önergeler iktidar partileri tarafından reddedildi. Hani biz çok daha kapsamlı bir katılımdan yanayız ama bu dar ve fakat hani acil boyutunu bile iktidar istemiyor. Dolayısıyla kendi meclis çoğunluklarına dayanarak kendi belirledikleri hedeflere göre bir bütçe çıkarmaya çalışıyorlar. Yapılış süreci halka dayanmıyor. Esasen bütçe hakkı belki de demokrasilerin, özellikle parlamenter sistemlerin temelinde yer alan bir mücadele konusu olmuştur. Yani halk kendi bütçesini yaparsa ancak kendini yönetme yönünde ön şartı gerçekleştirmiş olur. Ama bütün bunları maalesef bugün bu ülkede görme imkanımız yok. Bu bütçe saraya, savaşa ve yandaşa yapılmış bir bütçedir. Ülkenin kaynakları halkın tümüne, kamunun tümüne ait olması gereken kaynakları saraya, savaşa ve yandaşa tahsis eden bir anlayışla hazırlanmıştır. Biz buna karşı mücadelemizi her alanda sürdürüyoruz. Saraya bütçe dediğimiz zaman sadece sarayın günlük masraflarını, harcamalarını kastetmiyoruz. Bu israfın sembolüdür ve her alanda karşımıza çıkmaktadır. Yoğun bir israf var. Biraz önce meclisten buraya geleceğimiz zaman bütün yollar kapanmıştı. Ben ve arkadaşlarım mecliste üçüncü büyük partiyi temsil ediyoruz ama meclisten çıkmamız epeyce gecikti. Çünkü Cumhurbaşkanı bugün aynı zamanda biliyorsunuz AKP'nin genel başkanı kendi partisinin grubunda konuşma yapmak üzere meclise geliyor ve mecliste bütün yollar, bütün güzergahlar buna göre ayarlanıyor, kapatılıyor. Onlarca araç geliyor, yüzlerce güvenlik elemanı bir şekilde mecliste oluyor. Yukarıda arkadaşlarım dediği gibi helikopterler geziyor ve soruyoruz, bunların parası nereden geliyor?
Bunların kaynağı nereden geliyor? Biz de biliyoruz ki bunların kaynağı halkın verdiği vergiler ve yarattığı değerdir. Bu israfa karşı saray bütçesi değil, halk bütçesi istiyoruz. İsrafa karşı çıkıyoruz. Ama daha önemlisi bizce savaşa ayrılan kaynaklardır. 2020 bütçe kanun teklifinde güvenliğe ayrılan pay %17 değerli arkadaşlar. Bir örnek olarak sadece Libya'yı veriyoruz ama pek çok başka örnek de var. Bundan birkaç hafta önce Libya ile ilgili iktidarın söylediği sözler ile bugün şimdi Libya konusunda takınılan tutum arasındaki uçurumu bir görelim. Peki ne oldu? Bu kadar yüksekten meydan okuyan, işte iddialı bir şekilde Libya'da aktör olmayı hedeflediğini söyleyen iktidar birdenbire Libya'dan söz etmez oldu. Peki bu arada giden kaynaklar ne oldu? Kimden, nereden gitti bütün bunlar? Ne harcandı? Ve bunun Türkiye'de halka dönüşü ne oldu? Şimdi biz bu soruların peşindeyiz. Ve bu soruların peşini bırakmayacağız. Sadece savaşa değil, aynı zamanda yandaşa da büyük bir kaynak aktarımı var. Herhalde bunu en iyi, teknik olarak da en iyi bilecek meslek örgütü TMMOB'tur. Özellikle büyük projeler dolayısıyla birkaç büyük şirkete, yandaş şirkete ayrılan, tahsis edilen, aktarılan kaynaklar devasa boyutlardadır. Bütün bunlar aynı zamanda iktidarın kendi devamını sağlayacak ağları ve ilişkileri yerleştirme politikalarıdır. Sadece somut olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bütçesiyle ilgili gelişmeleri ve durumu paylaşayım. Arkadaşlarım bütçede, Bütçe Plan Komisyonu'nda sürekli bunlarla ilgili konuşmalar yapıyorlar, önergeler veriyorlar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bütçesinde depreme karşı tedbir alma amacına dönük bu amaca hizmet edecek herhangi bir kaynak yok. Kaynak aktarımı için verilen önergeler reddediliyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bugün neredeyse sadece Rantsal Dönüşüm Bakanlığı'na dönüşmüş durumdadır. Rant ve rantsal dönüşüm aynı zamanda doğanın talanı Çevre Bakanlığı olarak adı Çevre Bakanlığı olan bu bakanlık aynı zamanda doğanın talanının neredeyse Baş aktörü ya da aracısı durumundadır. İktidarın en önemli aracı konumundadır. Bu bakanlığı kullanarak çevreyi talan ediyorlar, doğayı talan ediyorlar. Aynı zamanda kentleri talan ediyorlar. Ve depreme karşı herhangi bir kaynak aktarımı yapılmıyor. Oysa depremler aynı zamanda bizim hayatımızı doğrudan, yaşam hakkını doğrudan ilgilendiren bir alan, bir konu. Meslek örgütlerine yönelik baskıları da anmadan geçmeyelim. Meslek örgütleri özellikle TMMOB gibi, TTB gibi kuruluşlar bize göre Türkiye'nin ilerici, demokrat birikiminin yüz akı temsilciler durumundadırlar. Çok değerli birikimleri ve katkıları vardır. Hem kendi alanlarında hem de demokrasi ve özgürlük mücadelesi konusunda. Bunları kontrol edemeyen iktidar şimdi baskıyla etkisizleştirmeye, kanunlarla işlevsizleştirmeye çalışıyor. Çoklu baro bunun ilk ayağıydı. Gerçi attıkları her adımda bir fiyasko yaşıyorlar. Çünkü artık halka dayanmayan, halka karşı bir iktidar gerçeği her geçen gün çok daha çıplak bir şekilde görünüyor. Meslek örgütlerine yönelik bu projelerin de farkındayız. Bütün bunları ancak birlikte mücadeleyle durdurabiliriz. Halka bütçeyi de ancak birlikte mücadeleyle sağlayabiliriz. Bu çözülmekte ve çökmekte olan sistemin, rejimin enkazının halkın üzerine düşmesini önlemek hepimizin görevi. Evet, bu sistem çözülüyor. Bu sistem çökmektedir. Şimdi bizlere düşen bu çöküşün faturasının halka çıkarılmasını önlemektir. Yani halkın sistemin enkazı altında kalmasını önleyecek ortak mücadeleyi hayata geçirmek ve büyütmektir. Saraya ve israfa, savaşa ve çatışmaya, yandaşa ve ranta bütçe anlayışına karşı halka bütçeyi savunuyoruz. Bunu sizlerle de ve diğer emek meslek örgütleriyle ve çeşitli halk kesimleriyle de paylaşarak mücadeleyi büyütme amacındayız.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında çok da iyi bir özetleme oldu. Meclise sunulan bütçe AKP'nin 18 yıllık yönetim, 19 yıllık yönetimi boyunca 19 oldu herhalde, izlediği ekonomik ve sosyal politikaların bir yansımasıdır. AKP üretimden beslenen kesimlerin temsilcisi değildir. AKP rant kesimlerinin temsilcisidir. Ülkede zaten kurulu olan Dışa bağımlı, fason üretime dayalı, taşeronlaşmaya dayalı, ucuz iş gücüne dayalı ekonomik sistemin bir temsilcisidir ki biz buna evvelden rant ekonomisi diyorduk. Doğal kaynakların aşırı tahribine ve yok edilmesine dayalı bir ekonominin temsilcisidir. Buna karşı hep birlikte mücadele edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bunu yapmış olduğumuz basın açıklamalarında da <laughs> paylaşıyoruz. Ziyaretiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.